Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizde Robin Hood adlı kitabın 3. bölümünü okuyacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi başlayalım. Chapter 3. That night Little John and Robin Hood meet at cellar. Bu akşam Robin Hood ve Küçük John kilerde buluştular. "What are you doing here, fellow?" asked Robin. "Burada ne yapıyorsun dostum?" diye sordu Robin. "I came to Nottingham for an arrow contest." Buraya Nottingham'a ok yarışması için gelmiştim. I told my name as Reynold Greenleaf. Adımı kendimi Reynold Greenleaf diye tanıttım. And the sheriff hired me. Ve şerif beni tutukladı. Beni aldı. And I could not say anything and now I am working in the kitchen. Ben şu an mutfakta, ben hiçbir şey söylemedim ve şu an mutfakta çalışıyorum. I am very hungry. Do you want something, Robin? Ben çok açım. Bir şeyler ister misin Robin diye söyledi küçük John, sordu küçük John. And the cook enters the cellar. Ve aşçı mahzene girdi. And sees these two men eating food. Ve bu iki adamı yemek yerken gördü. "Hey, what are you doing here? I will call the guards," cries the cook. "Hey, burada ne yapıyorsunuz? Şu an askerleri çağıracağım" diye bağırdı aşçı. "Don't do that. Bunu yapma. My real name is Little John and this is Robin Hood. Benim gerçek adım Küçük John ve bu da Robin Hood" dedi Küçük John. "Robin Hood, I am very glad to meet you. I would like to serve you gladly," says the cook. Robin Hood mu? Ben seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Sana hizmet etmekten mutluluk duyacağım diye söyledi aşçı. "Welcome aboard," says Robin. Aramıza hoş geldin dedi Robin. "But you must escape tonight. Fakat bu akşam kaçmalısınız. Come with us too. You can not stay here. I know the guard the west gate of the town," says the cook. Bizimle gel. Sen de bizimle gelmelisin dedi. Ve burada kalamazsın. Şehrin batı girişindeki askerleri tanıyorum diye söyledi aşçı. I have some business here. You go and I will catch you later. Burada biraz işim var. Siz gidin ve sizi sonra yakalayacağım diye söyledi Robin. Take the silver plates and the cook and the little John go to the Sherwood. Onlar biraz Onlar biraz gümüş tabakları aldılar ve biraz yemek ve küçük John Sherwood ormanına gitti. Next morning Robin meets the sheriff. Diğer sabah Robin Şerif'le karşılaştı. And they are on the way to Gamewell. Ve onlar şu an Gamewell yolundaydı. Now they are going towards the Sherwood. Ve şu an onlar Sherwood'a doğru gidiyorlardı. Robin looks happy but the sheriff is worried. Robin çok mutlu görünüyordu. Fakat Şerif endişeli. Why are you so happy? Asked sheriff. Niye bu kadar mutlusun diye sordu şerif. Because I try to be brave. Çünkü cesur olmaya çalışıyorum diye söyledi Robin. Why? Niçin diye sordu şerif. They say that Robin Hood and his men do not care about you. Onlar dedi ki Robin Hood ve onun adamları seninle ilgileniyorlarmış diye söyledi Robin. It is rumor. Bu dedikodu dedi şerif. I will kill them by myself if I have a chance, cries the sheriff. Onları öldüreceğim. Kendim öldüreceğim. Eğer bir şansım olsa onları kendim öldüreceğim diye söyledi şerif. Robin Hood was in town yesterday. He dressed like a butcher. Ah, look my lord, here is my herd. Robin Hood dün şehirdeydi. O kasap gibi giyinmişti. Ah, bakın benim sürüm diye söyledi Robin Hood. That the time they see a herd of deer. Bu sırada onlar bir geyik sürüsü gördüler. Who are you, rascal? Sen kimsin alçak diye. It is a joke. Bu şaka mı? Go away. Yoluna git, cried the sheriff diye söyledi şerif. Şöyle düzeltelim. No, my lord. We will have a dinner tonight together, says Robin and blows his horn. Hayır lordum. Biz bu akşam akşam yemeği yiyeceğiz. Hep beraber akşam yemeği yiyeceğiz diye söyledi Robin ve borusunu üfledi. Borusunu çaldı. All these men come and stand before him. Bütün adamları geldi ve onun önüne dikildi. One of them makes reverence and says, "Welcome to Sherwood, my lord." Ve onun adamları ona hürmet gösterdi ve dediler ki Sherwood Ormanı'na hoş geldiniz lordum. I know you. You are Reynold Greenleaf and you betray me. Ben seni tanıyorum. Sen Reynold Greenleaf'sin ve sen bana ihanet ettin. I am Little John and I am not your man. Ben Küçük John'um ve senin adamın değilim diye söyledi Küçük John. They all together the cave. The cook make the dinner and serve them on his silver plates. Onların hepsi mağaraya gitti ve ona yemek yaptılar. Akşam yemeği yaptılar ve sonra gümüş tabaklarda ona servis ettiler. The sheriff is shocked because the cook is his cook and the plates are his plates. Şerif şok oldu çünkü aşçı onun aşçısıydı ve tabaklar onun tabaklarıydı. He gets angry. You are little rascals. You will pay for it. How dare you? Şerif çok sinirlendi ve sizi küçük alçaklar. Siz bunu ödeyeceksiniz. Buna nasıl cesaret edersiniz dedi. Calm down, my lord. Eat your meal and have fun. Sakin ol lordum. Yemeğini ye ve eğlen. By the way, you must pay for the meal. Bu arada yemeği ödemelisin. How much do you have? Ne kadar param var? 20 golds and some silver. 20 altınım ve biraz da gümüşüm var. It is enough. Bu yeterli. Let me go. I am Sheriff of the Nottingham. Benim gitmeme izin verin. Ben Nottingham şerifiyim. We will, but you must make a promise. Biz bunu yapacağız. Fakat bize söz vermelisin. You will not touch us or Sherwood anymore, says Robin. Biz bunu yapacağız. Fakat bize söz vermelisin. Sen bize dokunmayacaksın. Bize ve Sherwood'daki kimseye dokunmayacaksın diye söyledi Robin. I promise. Size söz veriyorum diye söyledi Şerif. Then he pays for meal, leaves them and goes directly to Nottingham. Sonra o yemeğin parasını ödedi ve onlardan ayrıldı ve direkt olarak Nottingham'a gitti. Arkadaşlar, 3. Chapter'ımızı da bitirdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yarın 4. Chapter'da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.